Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Sütlü Nuriye'mize devam ediyoruz kaldığımız yerden. Up. Kasma sorunu hala var. Short'tayım. Evimin talimatlarını alıyorum. yetmiş bir üç yüz doksan yedi. Tamam. Hop. F üçe basınca gözüküyor demiştiniz. Neyse, zaten ihtiyacım yok. Ee, oyun sesi niye kısık? Hmm, koyun mu? Bilmiyorum ama içimden koşma isteği gelmiyor. Ya da oyundan gelmiyor. Çünkü yarım saate koşma tuşuna basıyorum. Abi önümü göremiyorum. Bu ne? Bu ne lag? Ekran yakaladan çekiyorum bir de lag olmasın diye. Daha çok lag oldu lan. Kıpırdayamıyorum. Ho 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 ho, sakin. Come in. Nereye gidiyoruz abi? Biz sonsuzluğa mı gidiyoruz? Bu bölüm keşif yapacaktık. Bir önceki bölüm de keşif yapacaktık da kasma probleminden evde durduk, gez, gezdik evin etrafında filan, böyle kaybolduk, bir şeyler oldu. Hiç keşif yapamadım yani. O zaman maden bulalım, bir tane madene inelim. Hı. İyi maden lafının üstüne gelirmiş. Oo, bu çok büyük, shift'e basayım şimdi düşerim, ölürüm filan. Gider itemlar. Of, Enderman. Kömürüm yok. Ben yukarıda kalayım. Eve bir gideyim. Yerim, ya, yanımda yeterli malzeme yok çünkü. <sighs> Oh. Kasma problemi. Kasmasını engelleyebilecek bir şey var mı ya? Bilgisayar kötü aslında, ondandır. Diğer bilgisayarı sökmeseydim böyle olmazdı da bilgisayar beni deli etti ya. Ben ne yapayım şimdi? Aa, sandıklarım gözüküyor. Evin etrafını creeperlar yemiş. Lanet olsun Dusty. Kapattım. Ee, dur dur. La.
Oo, sesler sesler sesler. Hadi be. Hadi. Kömür. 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 Çıkmıyor. Kömür çıkmıyor. Çıkmıyor. Kömür çıkmıyor. Kömür çıkmıyor. Lanet olsun, kömür çıkmıyor. Kast. Be. Yeter, çekmeyeceğim video video ya. Of. Yeter ya. Aa. Ne kasmadır. Çekmeyeceğim video şimdi ha. Kasma. Yeter. Ben normalde oynamak istiyorum. Ben farda oynamak istiyorum. Ne, nedir bu? Nedir bu kasma böyle ya? Zaten aç karnına video çekiyorum. Sinirliyim. Yemek yemek isteğim yok ama açım. Neyse yemek. Ya bu ne ya, dondu, lanet olsun dondu. Yeter, küfür edeceğim, yeter. Yeter. Hadi. Minecraft senden intikamımı alacağım. Heh, oldu. Fara geçerken o kadar ağır çekim oldu bu arada. Haydi be. Haydi. Haydi. Sesler, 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 sesler. Vallahi vallahi bangarang. Tamam, şimdi normal aldım ben. Hala şortta gibi. Ee, öf. Ya bu ne kasmadır ya, bu ne kasmadır ya. Bu ne biçim bir kasmadır ya. Keşif yapamıyoruz adam akıllı. Nasıl bir kasmadır ya? Nasıl bir kasmadır bu ya? Yeter, çekmeyeceğim video video çekmeyeceğim yeter ya. Yeter ya, yeter ya. Ya bu nasıl lag böyle ya? Eşeklerden çıkaracağım incimi. Ya Petrit, bu nasıl bir lag ya? Nasıl lag bu ya? Bu nasıl bir lag ya? Ya bu nasıl lag böyle ya? Bu nasıl bir lag böyle ya? Niye böyle bir lag var böyle ya? Niye böyle lag var? Niye böyle lag var? Niye var? Niye böyle lag var? Söylesene lan! Söyle! Niye lag var? Niye? Niye lag var he? Niye lag var? Söylesene, niye lag var? Söyle! Niye lag var lan? Tamam, söylemiyormuş. Ee, öğrendiğim iyi oldu. Ee, Abi ya yapma şöyle. Of kasma be. Yeter kasma ya. Video video çekmiyorum ben, yeter ya. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Yeter, çekmiyorum ya, çekmiyorum. Bırak ben.